Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaplumbağa da var. Çok tatlı arkadaşlar. Bugün babam dün buldu. Videosunu çekecektim. Çekemedim. Arkadaşlar bu var ya Hüsamettin ismi. Bu kayboldu çimenlikte. Bu koskocaman çimenlikte kayboldu. Sen nasıl küçücük boyunla nereye gittin ha? Kafasına bak minnacık. Arkadaşlar şu anda korktu. Herhalde çimen yiyor. Arkadaşlar çok tatlı ama. Her taraf sinek. Yani buna bir şey yapma. Bunu da bir arada İstanbul'a götüreceğiz. Biz İstanbul'uyuz. Bulluyuz. Arkadaşlar yani çok tatlı. İstanbul'daki evimizde de gösteririm. Dışarıda koyacağız. Çok tatlı ama arkadaşlar. Bu koskocaman bahçede şuradaydı. Şu derin çimenlikte. Gitmiş. Nereye gittiyse en sonunda burada bulduk. Babamlar bulmuş. Yani çok tatlı arkadaşlar. Kabuğu büyük. Önceden geldiğinde şu kadar çıktı.
İyice cinnet geçireceğim ya.
Şu kadar. Şimdi şu kadar büyümüş. Bakın elimi de alayım. Çok çok tatlı. Böyle. Arkadaşlar sesler için özür dileriz. Özür dileriz sesler için. Görüşmek üzere. Bay bay.